İNSANLAR PARA İÇİN ÖLMEZLER. Cebine bir 200 dolar değil, 200 bin dolar koy. O adam idealleri yoksa, ülkeleri yoksa, değerleri yoksa, şey yoksa, yani maneviyatı yoksa o toprak için ölmez.
Evet.
Bir baskıyla karşı karşıya kaldığı zaman seni terk eder gider. Görecek onu, yaşayacak.
Tabii.
Orada, yani şeyde de yaşayacak onu. Şimdi kendi gücüyle himaye ediyor. Yani böyle bir temel gerçeklik var ama bunun da bir sınırı var. Yani bunun da üretmiş olduğu sayısız boşluk var. Şimdi Türkiye buraları kullanmıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile bağının kopmasını Türkiye istemiyor hala. Hala bir doğrusal çatışma noktasına gitmesini istemiyor Türkiye. Ama bu kadar çok canını yakmaya devam ederse PKK üzerinden, FETÖ üzerinden, diğer baskılar, yaptırımlar üzerinden Türkiye artık uzatmakta, yani şunu da görüyorum Pınar Hanım. Siyaset elini uzatıyor.
Hı hı.
Ordu elini uzatıyor. Milli Savunma Bakanlığı. İstihbarat elini uzatıyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri elini tutmuyor. Çok kibirli, nobran ve ötekileştirici davranıyor. Bu çok yorucu. Yoruldu Türkiye. Yani belli bir noktadan sonra yeter artık da diyebilir Türkiye. Yani şimdi bunu da Amerikalıların artık görüyor olması gerektiğini düşünüyorum ki zaten hani takip edebildiğim kadarıyla içlerinde jeopolitik aklı olanlar bunu görüyordu. Tamam, siz bunları yapıyorsunuz ama bunun Amerika Birleşik Devletleri'nde de ödeyeceği bir bedel var.
Hı hı.
Bunu hesaplıyor musunuz? Bu soruyu soran nadide insanlarla karşı karşıya kaldık zaman dilimi içerisinde. Şimdi şeye çok güveniyorlar. Yani kendi güçlerine çok güveniyorlar. Alternatifini buluruz diyorlar. Teknolojik anlamda çok gelişti diyorlar. Savaşın karakteri çok değişti diyorlar ama hani kendileri yeni yeni bir cümle kurmaya başladılar. Evet dediler, siber, yapay zeka ama ya bir sızma olursa? Şimdi o yüzden
Doğru.
mekaniğin yani örneğin yeni, yeni yapmaya kalktıkları savaş uçaklarında mekanik, yani insan faktörü, mekanik faktörünü kesinlikle diyorlar ki şey yapamayız, yabana atamayız. Evet, yapay zekayı sonuna kadar kullanacağız ama sonunda diyorlar ki ipler mutlaka bizim elimizde olması lazım.
Tabii.